Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta hangi konuyu konuşacağız?
Bu hafta uzak mesafe ilişkiler, bağlanma stilleri ve otobiyografik anılar üzerine yapılan bir çalışmayla ilgili konuşacağız. Şimdi uzak mesafe ilişkiler, genelde ilişkileri konuşuyor oluyoruz ama çok uzak mesafe ilişkiler hakkında hatta hiç konuşmadık biz ama çalışma da hani çok fazla aslında yapılmış değil bu konuyla ilgili.
Hı hı. Hiç konuşmadık, evet. Hmm.
Çok yaygın olmasına rağmen.
Evet, doğru. Özellikle pandemiden sonra bu uzak mesafe ilişkiler, işte Z kuşağına falan da daha yoğun gideriliyor, evet.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani belki de işte bu sosyal medyanın çokça kullanılması ya da işte tam da pandemiyle bir şekilde insanlar zaten birbirlerinden fiziksel olarak uzaklaşmak zorunda kaldılar.
Evet. Hı hı, hı hı.
Hani, e, uzakları yakın mı etti, yakınları uzak mı etti teknoloji, o belki biraz tartışılabilecek bir konu gibi.
Evet, doğru.
E, ama bu konu daha çok aslında ilkin sosyolojinin, e, çalıştığı bir konu olarak literatürde, e, çalışılıyor ve gezici evlilik denen bir kavramdan bahsediliyor.
Hı hı.
Bu da aslında kişilerin, yani eşlerin akademik kariyerlerinden dolayı, işlerinden dolayı ayrı şehirlerde olması.
Ha, evet, doğru.
Bu çok da aslında bildiğimiz bir şey.
Çok bildiğimiz bir şey, doğru.
Hatta eş durumunda <laughs> gidiyorlar.
Eş durumundan tayin. Evet, evet. Yani bu daha tanıdık olduğumuz bir şey, doğru.
Evet. Ee, ama tabii yani bireysel olarak ya bu illaki sadece evlilik olmak zorunda değil. Yani nihayetinde, e, bütün romantik ilişkileri de kapsıyor.
Hı hı.
Burada şeyden bahsediyor. Yani bir ilişkinin aslında uzak mesafe sayılabilmesi için bazı kriterler var. Mesela arada kırk kilometre olması gerekiyor. Neden kırk hiçbir fikrim yok bu arada.
Hı
<laughs> Ama işte bir araya gelinen, e, sürelerin sıklığı, beraber geçirilen zamanın yine oradaki yani günlerin sayısı önemli oluyor. Ee, ve kişinin aslında ihtiyaç duyduğu zaman partnerine ulaşabilir olması.
hı.
Şimdi bu tabii bize bağlanmadan tanıdık da bir şey.
Evet.
Değil mi? Yani şunu aslında bağlanmayı konuştuğumuz bölümde de konuşmuştuk. E, şimdi tabii ki de eğer kişi güvenli bağlanıyorsa hem partnerine o istediği zaman, ihtiyaç duyduğu zaman destek verebilecek durumda olmalı. Hem de aynı şekilde onun desteğini isteyebilecek durumda olmalı. Burada şey kritik belki de, yani çok uzak mesafedeyse eğer benim partnerim, ona ihtiyaç duyduğumda nasıl ulaşabileceğim?
Doğru, evet.
Değil mi? Yani biraz şey de önemli tabii. Şimdi ulaşmak dediğimiz zaman illa ki her zaman fiziksel ulaşılabilir olmasını beklemiyoruz. Çünkü nihayetinde, e, bu şu demek değil.
Hı hı.
O belki sadece anneyle bebek arasında olabilecek bir şey değil mi?
Evet.
Yani orada bile değil hatta. Artık bebek annemin zihninde, yani başka biri de var.
Evet, evet, doğru.
Ya da annemin de kendine ayırdığı bir zaman var. Yani ben tek başına yokum. Bu dünya bir tek benden oluşmuyor. Oluşmaya başladığında aslında artık o uzak kaldığındaki hayal kırıklıkları daha tolere edilebilir hale geliyor.
Hı hı.
Şimdi burada şey önemli yani zaten güvenli bağlanıyorsam her istediğim anda ulaşamayacağımı bilirim.
Hı hı.
Ama bir de hiç ulaşamayacağım bir konumdaysa o zaman iş biraz daha zorlaşıyor ve değişiyor.
Doğru, evet. Hı hı.
Ama tabii burada şeyler önemli. E, güvenli bağlanan biri o mesafeyi daha tolere edile-, edebilir.
Hı hı.
Ama daha kişi kaygılı bağlanıyorsa, değil mi?
Evet. Evet.
Yani oradaki belki kontrol etme ihtiyacı, görmediğinde acaba ne oluyor? Çünkü terk edilmeyi de aslında tetikleyebilecek bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şey de yani bağlanmada aslında güvenli üs denen bir kavram var. Yani, e, eşler birbirlerinden ayrılarken tekrar bir araya geldiklerinde aslında o güvenli üsse biraz da dönmek ve, e, artık oradaki kaygısı ya da ihtiyacı neyse onu gidermek için bir alan da yaratmış oluyor.
Evet.
Belki bu uzak mesafe ilişkilerine daha zaten bazı şeyler daha ön planda değil mi? Telefon tabii ki de.
Evet, telefon, bilgisayar.
Aynen, yani mesajlaşabileceği, kişinin karşı tarafı görebileceği, bu da yani mesajlaşma olabiliyor, görüntülü görüşmeler olabiliyor. Ama şundan da bahsediyor çalışma, yani aslında bu, e, görüşmelerin sıklığı arttıkça tabii ki ilişkiden alınan doyum da artıyor. Çünkü illaki hani yakınlık sadece fiziksellik üzerinden ya da ortak mekan kullanımı üzerinden oluşmuyor elbette ki. O çok büyük bir faktör. Ama nihayetinde bir insanla, yani bir, bir çift düşünelim.
Hı hı.
E, telefonda dahi çok az aralıklarla görüşüyorlarsa eğer zaten paylaşımları ve yakınlıkları da aslında sınırlı oluyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada şey önemli, yani tabii ki biraz daha kaygılı bağlanan kişiler zaten ilişkiyi devam ettirmek, yani o yakınlığı kurmak, e, partnerinden haberdar al-, olma konusunda tabii bir tık daha, e, yani tırnak içinde aşırıya kaçabiliyorlar.
Evet, evet. Biraz daha müdahaleci tavırları var.
Evet.
Evet.
Yani mesela kıskançlığın çok fazla oluyor oluşu.
Aha, evet. Evet.
Çünkü daha fazla tetiklenmeye müsaitler ama bir de kaçınganlar var ki onlar için de bence bu bir nimet.
Evet.
Çünkü biraz şuna dönüşüyor. Zaten kaçıngan ya da kayıtsız da diyebiliriz. Ee, böyle bağlanması olan kişiler aslında mesafe çok da fark etmiyor. Zaten bu kişiler fiziksel olarak yakın olsalar bile desteğe ihtiyaç duyduklarında aslında partnerlerinden destek talebinde bulunmuyorlar. Ya da partnerin duygularını anlayıp onun ihtiyacını saptayıp ona destek verme noktasında da zaten çok orada değiller.
Hı hı.
O yüzden bu kişiler için aslında uzaklık belki biraz daha koruyucu bir yerde de.
Hı hı.
Ama, e, tabii ki de yani nihayetinde ilişki doyumuna baktığımız zaman bu kişiler kaygılar için de geçerli. E, ilişkiden doyum alabiliyorlar mı? Yakın olsalar bile mesafe olarak tabii ki de çok daha az.
Hayır.
Yani güvenlilerle kıyaslayamayız o noktada.
Hı hı.
O yüzden aslında belki burada mesele, e, seçtiğimiz kişilerin bizden fiziksel olarak ne kadar uzak oldukları değil. Çünkü bu bazı durumlarda şöyle de olabiliyor. Kişiler aslında ilişkiye bir arada başlıyorlar ama sonra belli nedenlerden dolayı, bu bazen iş olabilir, bazen eğitim olabilir, uzaklaşmak durumunda kalabiliyorlar. Şimdi orada belki de kendimize şunu sormamız önemli. Oradaki uzaklık beni rahatsız ediyor mu? Yani ben hani fiziksel olarak bu uzaklığı yakın etmek için bir, e, çabaya, motivasyona gerçekten sahip miyim?
Hı hı.
Az önce dediğim gibi yani bu benim için bir nimet mi? Of zaten uzaktayım, daha az sorumluluk almam gerekir, daha az kendimden vermem gerekir, daha az yatırım yapmam gerekir.
Hı hı.
O zaman rahatım. Eğer bu varsa zihnimizde zaten o zaman ilişkinin uzak mesafe, yakın mesafe olması çok da fark etmiyor. Ama eğer ki diğer türlüsüyse, yani bu fiziksel mesafe Evet, benim için tolere edilebilir ama aslında benim isteğim, arzum tabii ki de partnerimle daha yakın mesafede olacağım bir yerde olmaksa o zaman problem değil.
Hı hı.
Bu zaten aslında psikolojideki birçok başlıkta böyle. Yani bir şey sorun olarak e, tanımlamıyoruz genellikle. Yani biz o duruma hangi mesafede duruyoruz? Onunla ilgili istekliliğimiz ne noktada?
Evet.
Eğer ki uzak mesafe ise aslında değil mi? Yani burada o az önce söylediğin, yani telefonda e, görüşme sıklığı bile aslında ilişkiyi yakın hale getirebiliyor.
Evet.
Hatta bu belki hani bazı çiftler yani açıyorlar işte orada telefonu, film izliyorlar. Aslında ortak izliyorlarmış hissiyatına bürünüyorlar ama tabii ki yani mekan olarak aynı yerde değiller ama bu bir araya gelme arzusunun aslında biraz daha davranışlara yansımış şekli ki yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani olmayacak, yapılmayacak, e, uzak, illaki çok uzaklaştıran bir şey olarak kalmıyor her daim.
Hı hı.
Tabii burada bir de anıların önemli bir rolü var. Çünkü anılar da bizi birbirimize yakınlaştıran şeyler.
Evet.
Bu çok büyük bir anı olmasına gerek yok. Yani illaki böyle denenmiş bir şey birlikte deneyelim, çok dehşet farklı bir şey olsun değil. Yani beraber çay içtiğimiz bir yeri bile değil mi? Üzerinden biraz zaman geçti.
Hı hı.
Aa, biz burada oturup çay içmiştik diyoruz mesela.
Evet, evet, doğru.
Yani ortak bir zamanı, ortak bir mekanı paylaşıyor olmak aslında e, kendi ortaklığımıza dair bir şeyleri de inşa edebilmemizi kolaylaştırıyor ve biz dememizi kolaylaştırıyor değil mi? Yani biz seninle, biz onunla ama biz birlikte bir şey yaptık burada.
Evet.
Diğer türlüsü ama hep bende kalıyor.
Hı hı.
Yani çünkü telefonda konuşurken bile aslında bulunduğumuz mekanlar birbirinden farklı.
Evet.
Değil mi? Yani ben e, hangi mekanda o konuşmayı yaptım? Benim zihnimde o anı yaratılırken bambaşka bir mekan var. Ama karşı tarafın zihninde o anı yaratılırken başka bir mekan var.
Evet.
Aslında orada sanki değil mi? Biz olmak bir miktar daha zorlaşıyor.
Evet. Birlikte anı biriktirmeyi de zorlaştıran bir durum aslında.
Evet, yani o ortaklığın kurulmasını zorlaştırıyor. E zaten e, kaçınganlar biraz daha o bizi kullanma noktasında, bir araya gelme noktasında zorluk yaşıyorlar.
Hı hı.
E haliyle de bu mekansal farklılık da biraz daha onu besleyen bir yanı da olabilen bir şeye dönüşebiliyor süreç içerisinde. Ama diğer türlüsü dediğim gibi yani bizi kurma açısından da önemli. Zaten hani ilişkinin sağlıklı olması şeyi deriz ya, yani ben, sen, bir de biz var.
Hı.
E şimdi burada ben var, sen var ama biz ne kadar oluşabilecek?
Evet.
Orası bir miktar daha zor olabiliyor aslında. Bir de tabii buradaki şey de önemli. Yani mesela telefon görüşmelerinin sıklığı dedik ama ne konuşuluyor?
Hı hı.
Şimdi işte çok gündelik havadan sudan şeylerin konuşulması çok da yakınlık değil.
Evet.
Değil mi? Yani partnerlerin birbirine kendini ne kadar açtığı da önemli.
Hı hı.
Konuşulan konuların, atılan mesajların yoğunluğu da önemli.
Hı hı.
Çünkü yakınlık, kendini açmak, işte bunlar çok uzak mesafeyle doğrudan ilişkilendirebileceğimiz şeyler değil. Sadece uzak mesafe bunu bir miktar daha aslında e, kolay kılıyor. Yani o kişi zaten kendini açmakta zorlanıyorsa, üstüne bir de böyle bir mesafe varsa haliyle bu onun uzaklığı, o uzaklık konumunu içsel olarak da korumasını kolaylaştırıyor ve e, olası bir yakınlık durumunda aslında oluşmasına engel oluyor gibi.
Evet.
Şimdi burada şey de önemli. Mesela anıların hatırlanması, bunu biz ikinci bölüm ya da bir karıştırdım.
Hı hı.
Ama e, hatırlıyorum o halde varım bölümümüzdür.
Evet.
Yani bu daha çok bağlanma stilleri ve hatırlamayla ilgili olan bir araştırmayla ilgili konuşmuştuk. Mesela kaygılı kişiler daha çok olumsuz anılarını yani çok canlı şekilde hatırlıyorlar. Şimdi hatırlanan anılar da önemli.
Hmm. Evet.
Ama kaçınganlar hem olumlu anılarını hem olumsuz anılarını daha tutarsız hatırlıyorlar. Yani onlarınki de böyle çok canlılık, duygular çok fazla yok.
Hı hı.
Ama şunu da biliyoruz aslında, mesela bir stres olduğumuzda, paniklediğimizde, endişelendiğimizde o kişiyle ilgili, sevdiğimiz kişiyle ilgili olumlu anıları hatırlamak da bizi sakinleştirebiliyor.
Evet.
O yüzden anıları nasıl hatırladığımız bağlanma stilimizle de çok ilişkili. Yani geriye dönüp baktığım zaman ben sadece olumsuzlarımı hatırlıyorum.
Hı.
Yoksa arada böyle aklıma ya iyi olanlar da gelebiliyor mu? İyi olanları nasıl hatırlıyorum? Net bir şekilde duygularımla birlikte hatırlayabiliyor muyum? Yoksa böyle çok bölük pörçük, yani var ama yarım yamalak, tutarlı değil, bir aklıma farklı bir şey geliyor. Bazen farklı bir şey geliyor ama sürekliliği olan, yani hikayeleştirebildiğim bir şeyler geliyor mu? Buralarda önemli.
Hmm. Evet, ilk bölümümüzde bunu anne ile bağlantılı söylemiştik.
Evet, evet.
Kortizol hormonunu azaltıyordu bebeğin işte anneyle anılarını hatırlaması. Ben de şimdi hatırladım.
Evet.
Ama yani evet, evet, evet yani ne güzel değişmiş ama bu.
Anı ol. Bizim de bir anımız.
Yani anneden ilişkimiz olan kişiye doğru evrilmiş.
Kesinlikle. Yani o yüzden de hani şey, olumsuz bir şey yaşadığımız zaman da eğer yaşamımızda bu tabii her zaman bir partner olmak zorunda değil. Bazen yakın arkadaşlarımız da bu işlevi görebiliyor ama tabii hani o anne bebek e, bağlanmasının en net görüldüğü yer yakın ilişkiler, yani romantik ilişkiler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun da yani romantik ilişkide olduğumuz kişinin de kesinlikle yani o andaki stresimizi, endişemizi biraz daha yatıştıran, işte tam da güvenli üs, yani liman gibi oralara sığınabiliyoruz.
Hı.
Bu arada yani hem kaygılılar hem de kaçınganlar aslında destek aldığı zaman rahatlıyorlar. Ama şöyle bir durum var, kaçıngan destek istemiyor.
Evet. Evet.
Yani zaten onun şöyle, ya ben kendi başıma yapıyorum, ötekinden almama gerek yok.
Hı hı.
Çünkü aslında oradaki o benlik modelinde yani ben artıdayım, kendi başına yapabilen, yetebilen, ama öteki eksi de, yani öteki aslında olumsuz bir yerde konumlanıyor.
Hı.
O yüzden desteği isterken destek isteme noktasında ötekinden destek istemiyorum. Ama eğer istersem, o noktaya gelirsem aslında oradan alacağım destek de bana iyi gelebiliyor.
Evet. Çünkü kaçınganın ilk anısı yok.
Kendini rahatlatacağı ilk anısı yok.
Hı hı. Evet.
O yüzden bundan sonra da başkalarıyla da ilk anı oluşturamıyor.
Kesinlikle. Yani duyguların oluşu biraz o açıdan önemli.
Hı hı.
Zaten mesela duygular üzerinden anlatıyoruz. Yani çok kaygılıysam, çok stresliysem ve işte değil mi oradaki belki sadece fiziksel bir temas, bir sarılma ne kadar da aslında sakinleştirebilen, anneler de mesela bebeklerini yaparlar ya.
Evet. Evet.
Yani ne kadar da sakinleştiren bir yere sahip. Böyle bir şey zihin şemalarında yoksa kişinin, ya da vardır aslında. Yani hiç olmaması mümkün değil tabii ki ama oradaki işte bir sürü dinamiğe bakmak gerekiyor. Yani olumsuz olanlar çok daha fazladır, travmatik deneyimler çok daha fazladır ve olumluyu hatırlamasını zorlaştırıyor olabilir.
Hı hı.
Belki işte bu daha böyle kişinin kendi üzerine çalışarak da gidebileceği bir yer.
Evet.
Çünkü mutlaka yani bir tane de olsa vardır o ama çıkması tabii biraz daha zor oluyor.
Doğru, evet.
Ama tabii yani yoksa da bugün de ben kendimi sakinleştirmek için ne yapacağım? Değil mi? Yani ötekine gidecek miyim? Burada da biraz mesele şu yani mesela şimdi aklıma şey geldi, madde kullanımı geldi.
Hı hı.
Değil mi? Aslında çok anlık rahatlatan bir şey kişiyi.
Evet.
Yani o anda çok endişeliyse tamam bir şeyler içeyim rahatlayayım. Ama o hem yıkıcı bir yanı var hem de zaten uzun vadede kişiye iyi gelmiyor. Ama kişinin orada işte kendini yatıştırmak için kendine iyi gelebilecek, uzun vadede iyi gelebilecek bir yol bulma kapasitesiyle de ilgili bir mesele.
Doğru.
Çünkü şey çok anlamlı değil mi? Yani yok ki, repertuarımda yok. Yani bir insana gittiğim zaman beni sakinleştirmesine dönük bir anım yok.
Hı hı.
Yani onunla ilgili bir deneyimim yok.
Evet.
Bilmiyorum. Ve daha güvenli de geliyor olabilir bu arada. Çünkü ötekiyle ilişki kurmak demek aslında birçok ıı, tırnak içinde riski de beraberinde getiriyor.
Doğru. Tabii.
Yani gidebilir, terk edebilir, hayal kırıklığı yaratabilir, vermeyebilir, değil mi?
Evet.
Yani o zaten hayal kırıklığıyla çok iç içe, yani destek isterim ama o desteği bana o anda suna, sunamayabilir, yani bu çok normal.
Hı hı. Hı hı.
Ama bütün bunlar riskli de bir yer. Ama e, evet beni çok yıkacağını bilsem bile kontrolüm bana daha, yani bende oldu. Yeme mesela. Değil mi?
Evet.
Yani yeme bozuklukları da aslında çok ilişkili.
Hı hı.
Hani nasıl rahatlatacağımı kendime bilmiyorsam ve ötekinin beni rahatlatabileceğine dair bir inancım, bir deneyimim, bir anım yoksa tabii ki de aslında o anda geçici olarak rahatlatma ihtimali olan, çok hızlı rahatlatan ama çok hızlı da dibe çökmeme neden olan başka şeylere, daha kontrolün bende olduğu şeylere gidebiliyorum.
Hı hı.
Bakayım başka notlarımda... Iı, Ha, şöyle bir çalışmadan bahsediyor. Şimdi olumsuz bir anılarını hatırladıktan sonra kişilere partnerlerinin fotoğrafları gösteriliyor ve nötr fotoğraflar ve kişilerin e, olumsuz duygularında bir azalma olduğu görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok da kulağa tatlı gelen bir şey değil mi?
Çok tatlı, evet. Gerçekten öyle.
Yani şey değil, o gördükleri hani partnerlerinin çok mutlu olduğu ya da birlikte oldukları bir fotoğraf, çok nötr bir fotoğraf ama onu görmek bile aslında o andaki olumsuz duyguların yatışmasını sağlayabiliyor.
Hı hı.
Yani aslında bu kadar da güçlü bir yanıyla.
Evet.
İyi bir ilişki güvenli bir sığınak gibi.
Evet.
Hı hı.
Yani şey gibi bazen bu, evet tabii ki de bir arada olmanın bir sürü riski var. Yani bir kere en nihayetinde ölüm denen bir gerçek var.
Evet.
Yani o bir ayrılık olmasa bile ya işte ben ya da o bir, bir gün bir vadede ölecek.
Hı hı.
Yani bir ayrılık olacak. Tabii ki de ötekiyle birlikte olmak aslında bir sürü riski de beraberinde getiriyor. Yani tabii ki de hayal kırıklığı olacak. Tabii ki de her yakın mesafe bile olsa istediğimde, her istediğimde erişemeyeceğim. Ama bu şey gibi işte, yani ölümden korktuğum için yaşamamayı seçmem gibi.
Evet.
Yani bütün bu duygulardan korktuğum için bir insanla yakın ilişki kurmamayı seçmem gibi.
Hı hı.
Ama diğer yerlerde çok mutluluk veren yerler olmuyor. Hani buna bir de şöyle bir alternatif var. İşte örnek veriyorum ya, çok yediğinizde o tamam, yani o rahatlatacak bir şey ve besleyecek bir şey olsa bir alternatifi söyleyelim.
Hı hı.
Yani hayal kırıklığı insanı büyüten de bir duygu alamadığımızda.
Evet, doğru. Doğru.
Ya da yani orayla ilgili işte tabii ki de hoş duygular değil elbette ki ama yine de yani o orada yaşadığımız işte hayal kırıklığı, öfke, üzüntü zaman zaman değil mi? Yani aslında fiziksel acıyla da ne kadar bir araya gelebiliyor.
Hı hı.
Yani o ruhsal acı, bunların hiçbiri hoş duygular değil. Ama bunlar günün sonunda bizi büyüten şeyler. Ama sırf rahatlamak için aslında hiç midemiz aç değilken, karnımız aç değilken yemek yemek bizi büyütmüyor işte.
Evet.
Arada öyle bir fark var. Yani orada da bir sürü şey hissediyoruz. Orada da anlık rahatlıyoruz. Ama oranın riski bizi daha yıkıma götüren bir yer. Diğer tarafın riski bile aslında artı.
Hı hı.
Yani olumsuzu da artı aslında günün sonunda.
Evet. Doğru. Doğru. Evet.
Öyle bir farkları var. Hmm. Evet, bunun dışında bakıyorum. Zannediyorum ki hepsini söyledim. Biraz şeyle alakalı, yani ilişkiden alınan doyum, hani kaygılı bağlanan kişilerde uzak mesafe olması doyumu azaltır mı, nasıl etkiler gibi baktıklarında sonucu etkilemediğini görüyorlar. Aslında biraz ilginç değil mi? Yani ben şey gibi düşünmüştüm. Kişi kaygılıysa uzak mesafede sanki ilişkiden alacağı doyum azalırmış gibi.
Evet. Evet.
Ama etkilemiyormuş. Belki zaten yakınken de çok doyum almıyor.
Doğru.
<laughs> Yani çünkü yani yok, öyle bir yer yok işte.
<laughs> Yani evet.
Bazen diyoruz ya, yani bu kafayla nereye gidersem gideyim aynı. Gerçekten de öyle. Hani kaygılıysam eğer, kaygılı bağlanıyorsam, buradaki kaygıdan kasıt bağlanma stili olarak.
Evet. Hı hı.
Şimdi yani kaygılı bağlanıyorsam yanımdayken de zaten o yani uzaksa da bir miktar artırabilir belki.
Kaygılı olacağım. Evet. Hı hı.
Ama yani günün sonunda rengi çok da değiştirmiyor. Belki rengin tonunu bir miktar daha koyu hale getiriyor olabilir ama çok da ilişkiden alınan doyum aslında öyle düşündüğümüz zaman etkilemiyor oluşu çok da aslında anlaşılır.
Evet.
Ha bir de e, kaçınma arttıkça, ama bu, ha bu da ya gene aynı şey, kaçınma da arttığı zaman tabii ki doyum azalıyor, kaygı gibi.
Hmm.
Yani e, yakını kurmaktan korkuyorsam eğer, yakını kurmaya karşı kendi içimde duvarlarım varsa, e, haliyle tabii ki de zaten ilişki kurduğum zaman bu biraz şuna dönüşüyor işte. O, yani çok bunlar gerçekten üzerine düşünülmesi, çalışılması gereken şeyler.
Hı hı.
Yani belki zaman zaman oturup kendimize sorabiliriz. Çünkü sadece şey de diyoruz yani bağlanma dediğimiz şey sadece yakın ilişkilerde kendini gösteren bir şey değil aslında. Yani bir enstrümanla, bir hobiyle, işle, arkadaşlarla, mekanla nasıl bağ kurduğumu etkiliyor aslında.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle, eğer ki daha ıı, kaçınmacı bir tutumla bağlanıyorsam, bir şekilde yakını kurmak beni korkutuyorsa o zaman aslında yaşamımdaki diğer şeylerle de bağ kuramıyorum. Çünkü bağ kurmak benim için aslında şu demek: ben biriyle yakınlaştığım zaman kendimi gerçekten hani bir böyle şey gibi demir parmaklıklar ardında sanki böyle orada kaldım, kapıda kilitli, kilit de ötekinde ve o isterse açabilecek.
Evet.
İşte zihnin çok enteresan bir yapısı var.
Evet.
Demir parmaklık yok, kilit de yok. Yani varsa parmaklık, kilit de bende.
Hı hı.
Yani istediğim zaman aslında açabiliyorum ama zihnin öyle bir yanı var ki, öyle bir yanılgıya düşürüyor ki sanki hani kilit de kontrol de tamamen ötekinde ve ben oraya hapsoldum. Şimdi yakınlık böyle bir şeyle eşleştiği zaman zaten yakın olamayız. Çok da anlaşılır.
Evet.
Yani bu korkuyla zaten nasıl yakın olacağız?
Hı hı.
Bu belki tam da diğer şeylerle de böyle oluyor işte.
Hı hı.
Bir şeyle yakınlaşmak bir yanıyla onun esiri olmak gibi. E tabii ki buradaki belki şey gibi de, yani bu esaretin de çok büyük bir bedeli var.
Evet. Evet.
Kendim olmaktan vazgeçiyorum.
Hı hı.
Ama böyle mi olmak zorunda? Yani bu bir esaret mi ya da bir bedeli olmak zorunda mı? Yani burada da işte başka başka böyle şey gibi çok saçaklı da bir konu başka yerlere gidiyor.
Evet, evet, doğru.
Biraz da şeye gidiyor. Yani ilişki kurduğum zaman hayır diyebiliyor muyum? Sınır koyabiliyor muyum? Çünkü ilişki demek karşı taraf benden ne istiyorsa hemen o anda getirip vermek değil.
Hı hı.
Sonuçta değil mi? Yani bir bebek ve anne ilişkisi yok nihayetinde.
Evet.
Ama eğer zihnimde böyleyse, sürekli karşı tarafı memnun etmeye çalışıyorsam, ona hayır diyemiyorsam, hayır dediğimde gerginlik olacak ve bir şekilde altından kalkamayacağım şeyler olacak gibi bir endişem varsa o zaman evet. Yani o zaman bu tam olarak benim aslında karşı tarafın esiri olduğum bir şeye dönüşecek ve dediği her şeye evet demek durumunda hissedeceğim kendimi.
Hı hı.
Aslında benim ihtiyacım bambaşka ama bunu söyleyemeyeceğim. O zaman da işte o kilidi karşı tarafa vermiş olacağım. Ama ben zaten ilişkinin içerisinde sınırlarımı koruyabiliyorsam, ihtiyaçlarımı duyabiliyorsam, bir şekilde zaman zaman hayır diyebiliyorsam, zaman zaman hayır demek istesem bile, çünkü o da önemli ya, çünkü az önce şeyden bahsettik, yani ötekinin ihtiyacını da görebiliyor olmam gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı durumlarda kendi ihtiyacımı elbette ki geri plana koymam gerekecek ama Her zaman değil. Yani bu biraz daha e, kayıtsız, kaçıngan, ikisi de kullanılıyor bu arada literatürde, o yüzden bazen karışabiliyor ama aynı şeyleri kastediyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani bu kişilerin biraz daha aslında başka başka taraflara da bakması gerekiyor.
Hı
Zaten o sınırı koydukları zaman aslında yakınlığın hiç de zannettikleri kadar korkutucu bir şey olmadığını, aslında ortada bir esaret olmadığını ve kendilerinden vazgeçmemeleri gerektiğini de görmüş oluyorlar ama orada da yine en başa, hikayenin başladığı yere döndüğümüzde çok büyük ihtimalle zaten çocuğun ihtiyacını görmeyen, çocuktan sürekli kendisini memnun etmesini bekleyen, gerçekten de yani tırnak içinde belki bir gardiyan gibi çocuğun sürekli olarak hani görsün beni diye kendi çocukluğundan vazgeçtiği bir bakım verenle birlikte büyüdüğü hikayelerde yok değil ki genellikle de böyle oluyor.
hı. Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
E sonrasında da aslında yine o devam etmiş oluyor ve ne oluyor?
Evet.
Aslında yakınlık kurmak demek sanki kendinden vazgeçmek oluyor.
Hı hı.
Ama kurmadığımız yakınlıklarda gerçekten ne kadar biziz o da tartışılır. Yani zaten hayatla böyle bir yerden bağlanıyoruz o zaman.
Evet.
Yani ötekiyle yakınlık kurduğum zaman eğer bu esaretin bedeli kendim olmaktan vazgeçmemse bir durup düşünmem gerekiyor. Gerçekten hayatla nasıl bir bağ kuruyorum? Gerçekten ne kadar yaşamın içerisinde kendim olabiliyorum?
Hı hı.
Çok birbirleriyle aslında ilişkili şeyler. Bir yerde var olamıyorsam zaten diğerinde de olamıyorumdur.
Evet.
O da büyük oranda günün sonunda tek bir bedel oluyor. Yine ilişkim olsa da olmasa da aslında kendim olmaktan vazgeçmiş oluyorum gibi gerçekten büyük bir bedel ama böyle düşünürsek.
Hı hı. Evet. Gerçekten öyle.
Evet, bu kadardı.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.